Evet sevgili arkadaşlar, bugün D L S oynayacağız tekrardan. Daha fazla D L S ve Clash Royale videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın. Elinizden geldiğince. Ödüllerimizi alalım bir ilk başta. Transferlerde bir şey var mı? Ee, Fernandes var. Alalım mı? Zaten para yetişmiyor. Almayalım. O yüzden, o yüzden ne yapalım? Maçlarımıza geçelim bir. Şimdi rakip, ooo rakibimiz Fenerbahçe. Fenerbahçe Spor Kulübü. Haydi bakalım.
Who'll grab the victory today? They're playing three five two. It has helped them
Maça onlar başlıyor ilk başta. Ben de şöyle bir şey yapayım.
On to the outcome of today's game.
Emoji. Coutinho.
Here's Ronaldo.
Hayır, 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 hayır.
He dribbles the ball forward. And he's clear of the defence.
Hayır ya. Ah, nasıl oldu ya? Şaka gibi.
He struck at such an important time here.
Messi attı. Neyse.
Team in front. Fantastic goal.
Mbappe, Tonali, Neres.
Neres.
Aa.
Great run by Lewandowski.
Kaleci al. Adamsın. Çok iyi. Ama taç.
The throw in.
Şimdi Milito,
He's thrown it long.
Hakimi.
Hakimi with his great
Al topu. Alın topu ya.
Hernandez.
Güzel atamadı.
Sailed wide of the goal.
Şimdi Alisson'dan güzel bir santra. Santra diyorum ya. Kale vuruşu.
Headed forward.
Hadi hadi. Çıkmasın top.
And it's Ronaldo. The assistant points his flag.
Aa, korner, evet. Güzel.
It's a corner kick.
Çok güzel. Mbappe.
And that one swung into the box.
Aa, Allah kahretmesin. Coutinho.
Nodded on.
Mbappe. Mbappe alamadı. Van Dijk. Di Lorenzo.
Pass.
Ronaldo.
Here's Ronaldo.
Çok güzel. Tamam, müthiş. Rafael Leao çok güzel gol attı. Van Dijk.
Hakimi.
Yes be. Aa, neyse tamam. Güzel güzel.
Courtois has got it back.
bir bir şu an ama.
And it's Ronaldo.
Tamam tamam. Müthiş. Ronaldo.
Here's Ronaldo.
Mbappe.
Mbappe.
Aa, az daha sağa doğru vursaydım goldü.
De Winter.
Headed on.
Mbappe.
Rises like Frosty's.
Aa, olmadı. Tamam. Olsun, güzel.
So unlucky.
Coutinho. Svensson.
Flicked it forward.
Kalecimizi al çabuk. Neyse tamam, almadım. Aldı. Alisson. Tamam. İlk yarı bittim. Oyuncu değişikliği yapacağım.
And as always, still so much to play for.
Coman, Ronaldo, Osimhen, Mbappe, Junior, e, Rafael Leao. Bir de şey alayım. Tamam, güzel, hiçbir şey yokmuş. Williams almıştı zaten oyuna. Tamam. Osimhen, Tonali, Neres.
So level at half time and we're underway again. Who's going to take the initiative? Osimhen with a shot.
Aa, güzel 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 vuruşlar yapıyoruz da. Bir kaleye isabet tutturamıyoruz. Tuttursak gol olacak da.
Keeper put his boot behind that. Great understanding between this team.
Tamam.
He's got the ball at his feet.
Gene bak, gene almadım.
Goodness me, that was close.
Ama güzel güzel deniyoruz. Deniyoruz, olacak.
Finds his teammate.
Hayır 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 hayır.
And they could be in trouble here.
Ya abi ya, ne yapıyorsunuz ya?
And that
Kaç dakikadır ben atak yapıyorum, atamıyorum gol. Adam geldi attı direkt ya. Atamayan atarlar hesabı.
Let's see how this sub changes.
Osimhen, Tonali.
He slid for the ball, but missed.
Sakın.
They want to add to their lead here. Osimhen with a shot.
Ya ne yapıyorsun Osimhen ya?
Just keep that shot down and it's gone flying over.
Tamam bak, sakin. Relax. Atacağız. Atacağız, merak etmeyin.
Keeper sends it long. Dijk with a tackle. Missed challenge there.
Van Dijk, Van Dijk al topu. Adamsın Van Dijk.
That's nicely played.
Ya. Tamam, sakin sakin sakin. De Winter.
By the defender. Sterling.
Hayır ya.
Now. Well, the keeper was well beaten.
Oo, oo çok güzel.
That's well out by the defence. Winning to defend well here.
Lewandowski. Vinicius Junior.
Vinicius Junior, great run.
They're all trying to get that one valuable goal.
Bak işte budur. Coman'ın sevdiği toplardan.
Coman has it. What an opportunity!
Ya Allah kahretmesin ya.
He's really stood out in this match, but they're taking him off and putting some fresh legs on.
Hadi hadi son bir şans.
Now it's Tonali. Vinicius shoots.
Ya abi çok sinirleniyorum bak ya.
And it's wide. Manager's hoping substitutes energise his flagging team.
Ronaldo. Ronaldo çıkmış, Mbappe girmiş herhalde. Ya tam tersi göremedim ama. Koş koş koş. Ya koş koşsana ya.
Crowd are jeering the player.
iki bir yenildik arkadaşlar Fenerbahçe'ye. Hadi hadi sen uzatma.
Great reflexes from the keeper.
İlk yarı, evet ikinci yarı bitti. Adam bir bok yapmadı. Boş boş atak, iki üç atakla gol attı zaten. Neyse.
The centre stand to points for this pre-league live game.
Kalıcıları güzelmiş ha şimdiki rakibin. Siyah.
We've got an exciting match ahead, and the match kicks off.
Donnarumma göremedim. Öyle bir şey mi? Donnarumma olabilir.
Flicked it forward.
Neres, Tonali. De Bruyne.
Here's Ronaldo.
Ronaldo. Insigne. Kim o? Göremedim. Hakimi.
And he put it away.
Tamam, korner. Kroos.
And that one swung into the box. And it's off the woodwork.
Oha. Gole bak. Yuh.
Put them in front here after some great play.
Rafael Varane.
Will they extend their lead further?
O nasıl bir gol?
Mbappe.
Rafael Varane attı da. Salah.
Salah with the dribble. He tries something special.
Tamam, güzel.
There was way too much power on that shot.
Alisson'dan kale vuruşunu kullanıyoruz. Rafael, e, Rafael Leao.
Headed on. Leao with the ball.
Ya.
Kroos.
Hadi hadi topu alın ya.
Lovely passing here.
Van Dijk koş.
Salah.
Neres.
Çok güzel.
And tackled well by Varane.
Koş koş koş.
Can they All that's left is to beat the keeper.
Vinicius Junior. Hayır ya.
Finds his teammate. He goes for goal.
Ya abi Allah kahretsin, yemin ederim ya.
Side netting. Goal kick.
Donnarumma'ymış evet. Ama çok iyi kalecisi siyah yani yapmış.
Keeper kicks it upfield. He got that pass all wrong. That's not like him at all.
Bizi yükselteceğiz zaten de.
Di Lorenzo.
Mbappe koş Mbappe ya. Sen ayağını Allah'ım ya koşamıyor daha ya.
Hakimi.
En hı-, en hızlı oyunculardan birisi koşamıyor. Ya adam hak etti yani. Bizim oyuncular bir bok yapamıyor.
That effort.
Şeref de bir bok yapamıyor ki.
Confidence the world of good. Let's start again. How will that change things?
İlk yarı bitti evet.
First forty-five minutes are up.
Ben bu kadroyla devam edeceğim ya. Bilmiyorum da.
Firmly in control. It's two goals to nil. Neres. He's got the goal in his sight.
Çok güzel bir gol. İşte budur. Kalecileri siyah. Çok iyi kaleci ama Mbappe'nin vuruşuna dayanamadı uzaktan.
Goalkeeper at all. This player really knows from distance.
Uzaktan vuruşuna dayanamadı.
Class goal.
Tamam.
Got the ball at his feet.
Maç bitti.
And he's clear of the defence, but can he finish it? Oh, it's there.
iki iki.
They've equalised.
Adamın interneti bitti, gitti herhalde bir an.
Manager will be pleased with getting back into this game. Hope they can grab another goal.
Hadi. Adamın interneti gitti herhalde. Hadi hadi ya. İnternet gittiyse sal o zaman. Lan hadi sene. Evet internet gitti. Neyse arkadaşlar bari on bir dakikalık video oldu. Daha fazla maç yapmamı istiyorsanız işte yorumlarda yazın. Abi işte uz-, ıı, ne bileyim fazla maç yap, fazla kusursun, önemli değil derseniz yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.